Al bile.
Yine otlatmaya gittiğimde evim yandı. Hiçbir şey çıkaramadılar içinden, hiçbir şey kalmadı. Ne yapayım, yapacak bir şey yok. Yıllardır birikimimi buraya verdim işte, geçen sene yaptırdık buraya daha önceki depremden uçtu. Eşimden aldığım bir maaş var, ondan başka bir geçimim yok. Sade ineğimle duruyorum, yalnız yaşıyorum seksen dört yılından beri. İneğin sütünü satayım. Evimdeki eşyanın hepsi yandı. Bir eve ne gerekse hepsi vardı işte. Hiçbir şey kalmadı. Kimliğim bile yok. Çantam, param, her şeyim yandı. Çanta da yok, para da yok, hiçbir şey yok. Kimliğim bile yok. Param da yok, para da yanık hepsi. Olan da biriktirdiğim de yok. altmış iki yaşındayım. Maaşla geçimimi sağlayayım, eşyamı alayım, ben ne yapayım? Eşyalar zaten çok pahalı, bir şey alamıyorum.